Bugün Hayat Eve Sığar kitaplığımızda tam ev için evimizi güzelleştirecek, evimizi, hayatımızı dengeye, düzene koyacak kitaplar seçtik. Birincisi Profesör Doktor Kemal Yıldız hocamızın Fıkhın Aydınlığında İbadet ve Hayat isimli eseri. Bu eser hem fıkhın önemini anlatıyor ayet ve hadislerle, aynı zamanda da günlük hayat içinde fıkhın bir mümin için, mümin toplumu için örneklerle, uygulamalarla tadını gösteriyor. Hep beraber okumak lazım. İkinci eserimiz delil ve örnekleriyle Kadın ve Aile İlmihali, Dilaver Selvi hocamızın kaleminden. Bunu hem erkekler hem kadınlar, kadınların özel hallerine dahil de ilmihal. Hep diyoruz ya, ilmihal okumak lazım, itikat okumak lazım diye. Ailenin de ilmihali var. Bunu da erkek kadın bilmesi gerekiyor. Bugün çocuklarımız için eğlenceli, maceralı bir kitap seçtik. Bir macera romanı. Kuzey Kutbu'nda Üç Kafadar. Evet, Artika. Arktika. Telaffuzu da biraz zor çocuklarımız için. İstifade edilmesi dileğiyle.